Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımızın sorusu şu şekilde. Eczacılar biliyorsunuz serbest eczaneler zirai ilaçları satmak için de arkadaşlar bayilik alabiliyorlar, ruhsat alabiliyorlar. Bu konuda yetki sahibi olabiliyorlar. Bunun bir sınavı var, bunun belli prosedürleri var. Bunu geçtikten sonra bu konuda eczacılar da arkadaşlar zirai ilaçları satabiliyorlar. Ki zaten ülkemizde ilacın birinci derecede en büyük paydaşı ve yetkilisi kim? Eczacı. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımızın sorusu şu. Biz bu <laughs> arkadaşımız eczanesi olmayan bir arkadaşımız zannediyorum. Diyor ki işte ben eczacılar zirai ilaç satma ruhsatı da alabiliyor ya. Diyor ki önce zirai ilaç satma ruhsatını alsam daha sonra eczane ruhsatını alabiliyor muyum diye. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Eczane yani zirai ilaç satma yetkinliğine ve ruhsatına sahip olsanız bile e, serbest eczacılık yapabilmeniz için aynı prosedürleri sıfırdan tekrar başlat, normal serbest eczacılık prosedürlerini sıfırdan başlatmanız gerekiyor. Arkadaşımız kapıyı biraz arkadan dolanmak istemiş ama böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar ülkemizde. Görüşmek üzere.